New York'un en can canlı bölgesindeyim, en canlı yerindeyim. Times Square'deyim. Her yer tabela, her yer ışık. Aslında burası en çok geceleri can canlı, geceleri her yer neon ışıklarıyla. O kadar yoğun ki, o kadar kalabalık ki nereye bakacağınızı şaşırıyorsunuz. Binalara mı bakacaksınız, tabelalara mı bakacaksınız yoksa yoğunluk, kalabalık. Gerçekten müthiş bir havası var. Sizi buranın görüntüleriyle baş başa bırakayım.